Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben xr tk Oyun Blok. Bugün oynayacağımız oyun e, parantez içinde soru işareti, oyunun adını yine unuttum. Ki umarım oyunun adını yazmışımdır. Unutmazsam. <laughs> Tabii ki. Bu çekiç de bayağı ağır olduğu için sadece dönerek sert vuruyorum. Vuruluyor yani daha doğrusu. Ee, tabii ki oyunu oynamak isteyen olursa linkini, yani daha doğrusu ismini açıklamaya bırakırım. Umarım. Unutmazsam bırakırım arkadaşlar ismini açıklamaya. Ha, bu arada oyun sadece Play Store'dan yüklenebiliyor bildiğim kadarıyla. Apple Store'da yer almıyor diye biliyorum. Bildiğim kadarıyla diyorum çünkü Play Store'da varken Apple Play Apple Store'da yok diye biliyorum. Yani yine de bakarsınız var mı yok mu diye Apple kullanıcıları veya işte Android kullanıcıları falan bakar. Birazdan düşman gelmesi gerekiyor. Düşmanı bekliyoruz ve çok güzel bir anda geldi. Hoppa. Bam. Hoppa. Hayır ya, çekiç. Çekiç daha iyi. Ok kullanamıyorum ben. Ha, bu arada abone olup like atmayı, bildirim tuşunu açıp zil butonunu aktif etmeyi unutmayın. Zil butonunu eğer aktif ederseniz attığım her videodan haberdar olursunuz. Yani tık tık. Bunun gibi birçok tarz, e, adını unuttum. Bunun gibi birçok tarzdaki oyunun gelmesini istiyorsanız abone olup Like atmayı, bildirim tuşunu açıp yorum yapmayı unutmayın. Hemen kaçıyorum. Okla oynamak çok zor. Ok Bey, patla artık sen de. Ya çocuğum, gidin. Elime balta geçti bu arada. <laughs> Balta da olmayabilir, bilmiyorum. Ama çok fazla hasar vurmadığımı çok iyi biliyorum. En azından profesyonel oynamaya çalışıyorum diyelim. Geldi boss.
Canım yok ki cevap veremiyorum. Ya yok artık ama ya. Okçu okçuyla kapışabilir mi? Kapışamaz. Okçu okçuyla kapışamaz. Ben kaybederim direkt. Bir okçu olarak. En azından büyücü geliyor. Ama büyücü de uzaktan vuruyor. Ay ağlayacağım. Ne yapalım? Elimizdeki bu. Şimdi de bu büyücüyü şey yapacağız. Tekrardan hatırlatıyorum. Abone olup like atmayı, bildirim tuşunu açıp zil butonunu aktif aktifleştirmeyi unutmayın. Zil butonunu aktif aks, ak, söyleyemedim. Biliyorsunuzdur zaten. Her videomdan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim. Bu arada beş yüz abone olduğumuzda yüzümü gösterdiğim bir video yapacağız. Bu videoda da soru cevap yapacağız. Soru cevap gelmeden önce merak ettiğiniz soruları ben sizden isteyeceğim. İlk vuran kazanır diyelim. Ama yeter. Bonus kozumu kullanacağım. En hızlı bonus kozumu kullanıyorum.
Bam. Canlar ben şu elementi alayım kaçayım. Bu arada yeni gelenler aramıza hoş geldi. Abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan kanalıma abone olanlar için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayıp izleyenler varsa lütfen abone olsunlar. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Şu anki amacım büyücü şeyini almaya çalışmak. Abi bunlar sanki biraz güçlenmiş ya. Dur buradan çıkalım. Hep aynı haritaya oynadığımız zaman gelişemiyoruz. Bildiğim kadarıyla. Farklı bir harita oynayacağım. Oynamak istiyorum denilebilir. Biraz da farklılık yapalım. Hep aynı haritada oynamak sıkıcı gelir. Burada bombacılar çok fazla oluyor bu haritada. Ben biraz ya yanlış yere attım, yanlış yere attım ya. Of. Bam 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 bam. Ben çekiçte iyiyim. Hadi bakalım. Okçu geldi bu arada.
Umarım düşmanlar dayanıklıdır. Aa, düşman geldi. Boss geldi pardon. Ya bir git. Düşman bile değil. Bam. Nasıl ya? Oha. Vuramaması gerekiyordu. Galiba yere çok yakındı. Neyse, ne yapalım? Mavi elmas almışız. Ve fight gelmiş. Oha. Sen de gitgide güçleniyorsun ha. İşin gücün yok. Güçleniyorsun abi. Yuh. Ama yuh. İşiniz gücünüz yok, güçleniyorsunuz.
İşin gücün yok. Güçlen sen, tamam mı? Elmas adam. Ama çekicimi atmıştım ya üzerine. Neyse. Çıkalım. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bana destek olduysanız sizlere çok teşekkür ederim. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. beş yüz abone olduğumuzda yüzümü göstereceğim ve soru cevap yapacağım. Eğer sen de şu an abone olduysan sana çok teşekkür ediyorum ve görüşürüz arkadaşlar.